Bugün yine on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nın önündeyiz. Hani milli şairimiz İstiklal Marşı'nı yazdıktan sonra şöyle dua etmişti. Rabbim bu ülkeye bir daha böyle marşlar yazdırmasın demişti. Biz de bu anıtı yaparken aynı duayla başladık. Rabbim bize böyle anıtlar bir daha yaptırmasın. Bu ülkeye böyle acılar bir daha yaşatmasın. Ve biz biliyoruz ki her zaman zafere ulaşanlar gerçekten inananlardır.
iki yüz elli bir tane yavrumuz, iki yüz elli bir tane inanmış yürek Ömer abi. Bekamız için koşmadı mı? Onları unutur muyuz? Onları unutmayacağız. Unutturmayacağız.